Merhabalar arkadaşlar, gününüz very very nice, kilonuz az, yemekleriniz bol soğanlı olsun temennilerimi ilettikten sonra bugün birlikte mideye indireceğimiz havuçlu pastamızın yapımına isterseniz geçelim. Haydi ne bekliyorsun, takip et beni. Evet, ne demiştik, bugün havuçlu yaş pastamızı yapacağız. Ee, bunun için malzemelerimizi sayıyorum. Aklınızda tutun, bir kenara not edin. Evet, üç tane yumurtamız, iki su bardağı kadar havucumuz var. üç su bardağı kadar unumuz, bir su bardağı kadar da doğranmış cevizimiz. Cevizimiz çok önemli, bak kafa mafa çalıştırıyor. Evet, devam ediyoruz. bir tatlı kaşığı kadar tarçınımız, bir su bardağı şekerimiz, bir su bardağı ayçiçek yağımız, bir su bardağı yoğurdumuz var. Evet, içerisine neler katacağız? Bir paket vanilya, bir buçuk paket de kabartma tozu katacağız. Evet, şimdi malzemelerimizi hazırlayalım. Öncelikle yumurtamızı yengenizin benim kalbimi kırdığı gibi kırıyoruz. Sonra da çırpıyoruz. Şimdi şekerimizi katalım. Bir su bardağı kadar şeker kullanmıştık, hatırlatıyorum. Eriyinceye kadar çırpacağız şekerimizi. Obur emmi, obur emmi, nereye kadar çırpacağız bu şekeri diye sorabilirsiniz. İşte o şekeri çırparken çıt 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 ses geliyor ya yeğenim. İşte o ses gelmeyene kadar karıştıracağım. Baktın ki çıt yok, demek ki içindeki şeker tükenmiş. Hemen içine yoğurdunu kat, çırpmaya devam et. Evet, yağımızı da ekledik. Şimdi içine havucumuzu da katacağız ki havucumuz sulansın. Şimdi unumuza bir buçuk paket kabartma tozu, bir paket de vanilya koyarak karıştırıyoruz. Şimdiki aşamamız unu elemek. Ama nasıl eliyoruz? Üstten ekliyoruz unumuzu. Bir taraftan eliyoruz, bir taraftan da aşağıdan karıştırıyoruz. Ya obur emmi, obur emmi, niye karıştırıyoruz, niye bizi yoruyoruz? E kızım, topaklanır, topaklanır. Şimdi tarçınımızı da katıyoruz. Kattığımız tarçınla beraber karıştırmaya devam ediyoruz. Fark ettiysen bak karıştırmamız zorlaştı.
Şimdi içine cevizi de koyduğumuz gibi karışımımızı spatula ile biraz toplayacağız. Evet, sıra geldi karışımımızı kek kalıbına boşaltmaya. Lan iksir karışımı gibi bir şey oldu bu da. Ne bulduysak kattık içine. Şimdi hepinizin yüreği pır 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 ediyor. Aman obur emmi, aman obur emmi, boşaltak hemen kek kalıbımızı. Olmaz. Öncelikle kek kalıbımızı tereyağıyla yağlıyoruz. E siz dilerseniz kek kalıbına yağlı kağıtta kullanabilirsiniz. Ama ben tercih etmiyorum. Yapay yavrum yapay. Tamam. Kalıbımızı da yağladığımıza göre artık karışım mı dersin, iksir mi dersin, ne yaparsan onu kalıbımıza dökeceğiz. Önceden ısıttığımız yüz yetmiş derecede ayarlanmış fırınımıza sürüyoruz. Evet, kalıbımızın içine koyduktan sonra bir düzeltiyoruz kalıbımızın içerisinde. Ve arasına da muhallebi koyacağımız için ne yapıyoruz? Kelepçeli kalıp kullanıyoruz. Evet, şimdi fırına sürebiliriz. Kekimizi de fırına attığımıza göre orada bir güzel esmerleşsin, bir güzel bronzlaşsın. Biz de gidelim onun kremasını yapalım. De haydi. Kremamız için malzemelerimize gelirsek bir litre sütümüz, yarım su bardağı şekerimiz, bir yumurta sarımız, dört silme yemek kaşığı unumuz. Tepeleme değil, silme. üç yemek kaşığı kadar mısır nişastamız var. bir yemek kaşığı kadar da tereyağımız, bir paket vanilyamız, bir paket de krem şantimiz var. Yumurtamızı tenceremize koyuyoruz. Bu arada az önce saydığım üç ürün vardı. Tereyağımız, vanilyamız, krem şantimiz. Bu üç ürünü kremaya daha sonra, soğuduktan sonra ekleyeceğiz. Şekeri, unu, mısır nişastasını karıştıracağız bir tabakta. E niye karıştırıyoruz? Topaklanmaması için. Yoksa nişastamız ve unumuz topaklanacaktır. Onun için önce şekeri, unu ve nişastayı karıştırmamız gerekiyor. Evet, karıştırıyoruz. Daha sonra da yumurtamızı çırpacağız. Üç beyazımızı kendi arasında karıştırdıktan sonra yumurtamızla birlikte karıştırıyoruz. Evet, şimdi bir kaşık yardımıyla topaklanma olup olmadığını kontrol edeceğiz. Eğer varsa bir topaklanma, başını ezeceğiz. Topaklanma olmasın diye sütümüzü yavaş yavaş dökerekten karıştırıyoruz bir taraftan da. Çok fazla topaklanma dedim, farkındayım ama maalesef ki bu işin de püf noktası bu. Topaklanma olmasın, huzurumuz bozulmasın.
Pişen muhallebimizin içerisine bir yemek kaşığı tereyağı ekliyoruz. Tereyağımız muhallebimizin parlamasını sağlayacak. Evet, karıştırıyoruz. Tereyağımızın erimesini bekleyeceğiz. Tereyağımız da eridikten sonra muhallebimizi soğumaya bırakacağız. Esmer güzelimiz fırından çıktı. Evet, üzerine çok az su gezdireceğiz ki daha yumuşak olsun kekimiz. E arzunuza göre süt de gezdirebilirsiniz. Şöyle bakıyoruz. Evet, gayet güzel, yumuşak. Yeterli birkaç kaşık su veya süt. Ardından kekimizi de soğumaya bırakacağız. Kek kalıbımızı açalım ki kekimiz daha çabuk soğusun. Kremamız yeterli kıvama ulaşmış şu anda. Evet, içerisine vanilyamızı koyuyoruz ve karıştırıyoruz. Arkasından krem şantimizi de ekleyelim ve iyice karıştıralım. Şimdi ise kremamızın son halini spatula yardımıyla toparlıyoruz. Gördüğünüz üzere hiçbir topaklanma yok. Şimdi kekimizi tam ortadan ikiye yaracağız. Bu ikiye ayırma işlemini yaparken küçük bıçak kullanmamanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Büyük, uzunca bir bıçak alaraktan tam ortasını da ayarlayaraktan kesmeye başlıyoruz. Bütün dikkatinizi vermenizi istiyorum. Tam ortadan ikiye ayıralım ve hiçbir aksaklık yaşamayalım. Birbirinden ayrı düşürdüğümüz parçalardan bir tanesini alıp süsleyeceğiz. Diğeri ise yan tarafta beklesin. Spatula yardımıyla kremamızı kekimizin içerisine yaymaya başlıyoruz. Tam ortasına koyuyoruz ki kremayı. Diğer keki üzerine koyduğumuzda kenarlarına zaten krema gelecektir kendiliğinden. Eğer tutup da kenarlara da krema koymaya kalkarsan akar yavrum, akar. Şimdi ikinci parçamızı yerleştireceğiz. İkinci parçamız yerleştiğinde krema dağılacaktır söylediğim gibi. Bir spatula yardımıyla kekin kalıptan tamamen çıktığına emin olalım. Pastamızı alıyoruz, kenar kenara gelecek şekilde ayarlıyoruz ve böylece kapatıyoruz. Pastamızın son halini alması için üzerini kremamızla bir güzel kaplıyoruz. Bu kaplamadan sonra iki saat kadar ona izin vereceğiz. Biraz dinlenecek. Ondan sonra birlikteyiz.
Evet, bitti. iki saat boyunca beklettik havuçlu kekimizi. Şimdi süslemesine geçiyoruz. Elimizde Hindistan cevizimiz ve Antep fıstığımız var. Allah ne verdiyse bir ondan, bir ondan, bir ondan renkli bir görüntü vermesi için süslüyoruz. Süsleme işlemini de bitirdiğimize göre kekimiz hazır. Açalım bir de içine bakalım, dışı kadar güzel mi? Hmm, yumuşacık ve çok daha lezzetli görünüyor. Havuçlu kekimiz hazır. Şimdi ne yapıyoruz? Yumuluyoruz. Yumulun gençler, afiyet olsun.